Ons altın tarafında yukarıdaki hamlemiz üç bin üç yüz altmış olarak değişmiş durumda. Daha önce üç bin üç yüz elli idi maksimum seviyesi. Şimdi de dip noktası yaklaşık olarak üç bin iki yüz yirmi üç. Yani şurayı tepe olarak düşünürsek kısa vadeli üç bin iki yüze kadar gelebilme potansiyeli var. Bu potansiyeli haftalıkta değerlendirdiğimizde şuradan gelen direncin de üzerinde kalmaya çalıştığını ifade edebiliriz. Yani bunu bir sonraki hafta yapabilir özetle. Geri çekilme hamlesi bir sonraki haftaya kalabilir. Gram tarafına geldiğimizde ise gramda da sıkışmanın belli bir aralıkta olduğunu söyleyelim. Biz tam orta noktasındayız, dört bin iki yüz. Tepe noktamız yani yüzde on yukarı daha gidebiliriz. Bu da dört bin altı yüz seviyesi demektir. Geri çekilmede de üç bin dokuz yüz yirmi bire kadar maksimumda geri çekilebiliriz. Yani yeniden girmek isteyen yatırımcıların üç bin dokuz yüz yirmileri tercih etmesi mantıklı olacaktır. Yukarıda direnç olarak da yani kısa vadeli realizasyon gelebilme noktası da dört bin altı yüz olacak. Gümüşe geldiğimizde ise gümüş de size o zaman da ifade ettim. otuz altı seksen olarak ifade ettiğim noktaya geldik ve ilk realizasyonu gördük. Ama realizasyon çok derin olmadı. Yani şöyle bir realizasyon olmadı, onu ifade edeyim. Şöyle sert bir realizasyon olmadı. Tekrardan dikkat etmekte fayda var. Çünkü bu otuz altı seksenden satış gelirse kısa vadede otuz dört buçuklara kadar olabilir diye düşünüyorum. Ama henüz daha bir başlangıç yok. Buranın üzerinde kalırsa, yani otuz altı seksenlerin üzerinde kalırsa hareket kırk bir buçukları bulur. Gram tarafına geldiğimizde aynı görüntünün gram gümüş tarafında kırk yedi T L'den gelebileceğini konuşmuştuk. kırk yediyi henüz görmediği için belki öbür taraftaki satış henüz gelmemiş olabilir. Ama kırk yedide buradan da bir satış gelebilme potansiyeli var.